Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kafamıza esti.
Kafamıza esti.
Kilyos'a,
Kilyos'a gidiyoruz arkadaşlar. Sezonu açmaya gidiyoruz.
Allah'ım denize gidiyoruz.
Duygum'la ilk defa bir deniz macerasına katılıyoruz.
Evet.
İnşallah doğru yoldan gidiyoruz.
Kilyos'ta bir beach'e gideceğiz. Hop. <laughs> Goga Beach.
Goga Beach'e gideceğiz arkadaşlar. Emre Altun'un en gerçeğinin çekildiği beach'e gideceğiz.
Bakalım orada neler yapacağız.
Neler yapacağız ya? Yapacağımız çok belli aslında. Denize gireceğiz, videolar çekeceğiz.
Galiba yüzeceğiz. Yemek memek de yeriz bence.
Yemek yeriz, kahve içeriz.
Güneşleniriz.
Aynen öyle.
Siz de bize eşlik edersiniz. Evet. Ergin'im.
Evet arkadaşlar, şimdi neredeydik?
Şimdi yeri unuttum. Neymiş?
Arkadaşlar şimdi mola vermedik ya.
Mola verdik. Yani kahvaltı edeceğiz işte.
Yok. Arkadaşlar bir kahvaltı yapacağız, sonra beach'e gireceğiz.
Sanki çok duyuluyormuş gibi konuşuyor.
Duyuluyordur kız.
Bucur.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik, beach'e girmeden önce bir kahvaltı yapacağız. Hatun'la. Pazar kahvaltımız da bir şey diyeceğim, bizim pazar kahvaltımız da ilk ya, değil mi?
Ne pazar?
Bizim
İlk bizim, evet. İlk kahvaltı ederiz. Ergun'u.
kahvaltımızı yapıp plaja doğru geçeceğiz.
Evet. Gelince zaten çekeriz şimdi ya. Ergin'in ağzı laf yapmıyor sabahları laf yapmıyor.
Sen benim aldığım kolyeyi niye takmadın?
Çünkü aşkım onun kararmasını istemiyorum.
Ha, eyvallah, eyvallah.
Denizde. Evet, kahvaltımız geldi. Yiyoruz. Of.
Şöyle yapayım.
Evet.
Evet, mükemmel geçişten sonra. Arkadaşlar şimdi Goga Beach'e gidiyoruz. Bir şeyler yedik.
Kahvaltı nasıldı?
Güzeldi. Kaç para ödedik?
Kahvaltı 740 lira dedik. 4 çay, bir menemen, bir peynirli yumurta.
Bir patates kızartması.
Bir de söğüş tabağı aldık. 740 lira dedik ki burada yani o fiyatlarda normal çünkü.
Gümüşvadi Restoran Cafe. Tanıtımı yapamadık, tanıtımı çekemedik arkadaşlar. Karnımız çok açtı, enerjimiz yoktu ama artık tanıtımlara boğacağız sizi.
O zaman tanıtım mı geliyor?
O zaman Goga Beach tanıtımı başlasın.
<laughs> Evet, geldik.
Evet arkadaşlar.
Beach'e geldik.
Şu an beach'teyiz.
Allah'ım çok güzel bir görüntü.
Şu anda Goga Beach'e girdik arkadaşlar.
Bugün pazar olduğu için aşırı kalabalıktı.
Yerleştik. Çok güzel bir yere yerleştik. Şimdi birazdan bir denize startlayacağız. Sezonu açacağız.
Bugün aşırı kalabalık değil mi ama?
Çok kalabalık. Pazar günü olduğu için fena kalabalık. İş olarak parçalı falan ya.
<laughs> Of, çok güzel.
Arkadaşlar biz bayağı denize girip girip çıktık. Duşa girdik. Bir şeyler içtik.
Gerçekten burası bu arada çok iyiymiş ve çok doğru bir gün bulmuşuz. Hava da çok iyi.
Evet.
Deniz, arkadaşlar deniz biraz dalgalı ama yani su o kadar sıcak ki.
Deniz de çok güzel.
Hani sürekli girmek istiyoruz.
Hocam o kadar su yok ki.
Çok güzel. <laughs>
Şu an tam kavurucu sıcağı kapattık. Normal şu an tatlı sıcaktayız.
Halimize bakın. Tam deniz yorgunluğu var.
Arkadaşlar şimdi
Acıktık, yemek yiyeceğiz. Fikirlerini alalım şu ana kadarki.
bayağı, o ne be? Sinek. Bayağı yorulduk, denize girdik, yandık arkadaşlar. Nereye bakıyorum buraya? Şu anda bayağı iyiyiz. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra
Saat 5 oldu.
şu an 5 falan.
Bizim yemek saatimiz çoktan geldi. Yemeğimizi de yedik arkadaşlar.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Bir tatilde olmazsa olmaz.
Yemek de güzeldi bu arada. Burger yedik.
O renge bak.
Çok güzel. Çay içiyoruz şimdi.
İnanmayanlar için ha.
İnanmayanlar için gerçekten çay bakın. Aperol Spritz zannetmeyin.
Evet arkadaşlar.
Günün sonu.
Bugünün de sonuna geldik.
Bomba gibi bir gündü ama.
Güzel geçti. Gerçekten girdik, gezdik, tozduk buralara.
Gerçekten çok güzeldi.
Ya çok da uzak değildi zaten.
Ya beach olduğu için daha böyle sağlıklı.
Aynen.
Hani cool bir yerde.
Müziği vardı.
Aynen.
Yavuz'a da buradan teşekkür ediyoruz. Bayağı bize destek oldu.
Ondan sonra
Yani böyle hani atıyorum arkadaşlarınızla gelmek isterseniz de hani kız kıza gelmek isterseniz de gerçekten güvenli bir ortam var bu arada hani.
evet. Evet, içeride insanlar saygılı.
Yani şey var, dışarıdan yeme içme yok. İçeride hani ama bulabileceğiniz her şey var. Hani kahveden onun dışında yani yeme içme anlamında her şey var.
Giriş ücreti 900 lira hafta sonu.
Hafta sonu 600 aynen.
Hafta içi 600 lira. Yeme içme ortalama işte bir şeyler yiyip içtiğin zaman bir kişi 600 liraya falan doyuyor.
Ya baktığınızda hani İstanbul'da yani bir pizza yediğinizde de aynı fiyat.
500-600 liraya. Aynı fiyat.
Burada da aynı fiyat.
Soğuk kahveler var. Onlar da normal enerji.
Enerji içecekli, alkol.
Ya aynı ortalama fiyatla bence gayet iyiler.
Gerçekten çok beğendik. Hani doğanın da içinde bu arada hani.
Bayağı eğlendik. Zaten videolarda da görürsünüz. O zaman arkadaşlar Goga Beach'e geldik ve gidiyoruz.
Kafamıza esti ve bugün Goga'ya geldik. Şimdi kafamız esti, gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi, takip etmek istiyorsanız takip etmeyi, yorum atmak istiyorsanız yorum atmayı lütfen unutmayalım.
<laughs> Şu bir önceki yorum atmak istiyorsanız yorum atmayı unutmayalım. Ve ayrıca bir önceki videomuzu da şuraya ekledik.
O zaman
Beyoğlu Vlog.
nereye ekledin?
Şu tarafa mı ekleyeyim?
Hadi buraya ekledim. Boşluğa, denize doğru.
Şu denize.
O zaman arkadaşlar öpüyoruz. Kendinize iyi bakın.
Tekrar buluşmak üzere.
Bye bye.